İki Adamın kanalına hoş geldiniz. Ben Sercan Berber. itopya nokta com'dan satın almış olduğum, toplamış olduğum sistemimi size tanıtacağım arkadaşlar. Evet, on bin T L'lik, tam on bin T L'lik arkadaşlar bir alışveriş gerçekleştirdim. Gerçekten harika bir oyun bilgisayarı topladım arkadaşlar. Gelin bu bilgisayarımızın sistemlerini böyle hepsini buraya koydum, babaları buraya. Hadi bakalım. Birinci sırada tabii ki de bir oyuncunun olmazsa olmazı var. Ekran kartı. Ekran kartımı ne seçtim arkadaşlar? Nvidia GeForce M S I R T X iki bin yetmiş Armor. sekiz gigabayt RAM desteğiyle arkadaşlar. Şu anda piyasadaki en iyi dördüncü sıradaki, e, ekran kartı olarak gösteriyor. Benchmark'tan, e, baktığım kadarıyla o şekildeydi. Yani iki bin seksen ile iki bin yetmiş zaten efsane. E, şöyle söyleyeyim size. F P S değerleri ve, e, performans açısından baktığımız zaman iki bin yetmiş Armor, e, bin seksenden, e, ve bin yetmiş Ti'den, T I'dan kesinlikle daha güçlü bir ekran kartı arkadaşlar. Ama tabii bin seksen Ti, e, bin seksen Ti ile bin seksenin arasında bir ekran kartı olarak düşünebiliriz bu ekran kartı ki şu andaki son performanstaki oyunlara baktığımız zaman mesela Shadow of the Tomb Raider bin altmış, e, G T X bin altmışı çalıştırdığını düşünürsek altmış altı gigabaytlık olanı kastediyorum arkadaşlar. Gayet son teknolojiye elverişli, fazla fazla hani bir üç dört yıl daha çok rahat götürebilecek bir ekran kartı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonrası için tabii ki de ikinci sırada işlemcimiz. İşlemci olarak arkadaşlar A M D Ryzen yedi bin yedi yüz X. Aslında iki bin yedi yüz X'i almayı düşünüyordum arkadaşlar. Fakat, e, fiyat performans açısından değerlendirdim ve gerek olmadığını düşündüm. Çünkü benchmark'taki yaptığım kıyaslamalara göre, e, mesela atıyorum i yedi işlemci olarak alalım. Intel i yedi, e, seksen yedi elli H, e, işlemcisiyle kıyasladığım zaman bu işlemcinin workstation'da, yani çoklu işlemlerde ve, e, daha böyle hani renderlık işler diyeyim size, o işlemlerde performans olarak çok daha çoğu, e, pek çok i yedi işlemci, e, sekizinci nesili bile, yani seksen yedi elli H'i bile geçtiğini gördüm arkadaşlar ve bu beni çok etkiledi. bin yedi yüz X ile, yani bin yedi yüz serisi Ryzen yedide daha çok oyun performansı sunması açısından tasarlandı arkadaşlar. bin yedi yüz serisi o açıdan oyun performansı açısından iyi ve aynı zamanda, ee, şöyle söyleyeyim, sekiz çekirdekli olması açısından da iyi bir işlem sağlıyor. Ve overclock, e, yapıldığı zaman da, e, dört virgül sıfır beş e, kadar, e, çıkabiliyor arkadaşlar değeri. O değerde de değerlendirebilirsiniz, o güçte de. E, bunun yanında arkadaşlar başka size gösterebileceğim başka ne var? Anakartımız var. Anakartımız, e, tabii ki de A M D B dört yüz elli A Pro arkadaşlar. Bu anakartı niye aldım? Bu anakart şimdi arkadaşlar üç yüz elli almaktansa bir sonraki nesil anakart almak bana daha mantıklı geldi. Daha uyumlu olacağı aklıma geldi ve bu şekilde kullanmayı istedim arkadaşlar. Ee, onun yanında arkadaşlar başka size gösterebileceğim tabii ki de, e, RAM'imiz var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, RAM'im on altı, e, e, ADATA on altı gigabayt RAM, üç bin megahertz'lik hani hızı var. Aynı zamanda arkadaşlar bunun da, bu ürünün de, yani anakartımızın da üç bin dört yüz elli, e, megahertz hızında olduğunu düşünürsek bu iki değerin birbirine yakın olması gerekiyor arkadaşlar. RAM ile, e, kesinlikle anakartın hızının, e, kesinlikle birbirlerine yakın olması gerektiğini, e, öğrendim ben de. Yani ben de çok donanımcı değilim. Ben oyuncuyum. Fakat benim öğrendiğim kadarıyla, e, bu şekilde bir sistem toplamamın bana performans açısından daha iyi bir seçenek sunacağını öğrendim arkadaşlar. Ben de araştırarak, yani kendi başıma araştırarak topladım bu sistemi. Kimseden destek almadım. Yani benim donanım bilgim bilgisayar konusunda çok yok. Hani konsol konusunda var. PlayStation falan. Ama hani bilgisayar konusunda çok böyle bilgili bir insan değilim, açık konuşayım. Ama bildiğim kadarıyla, topladığım kadarıyla, araştırdığım kadarıyla size sunmaya çalışıyorum. Yine araştırdığım kadarıyla, e, Cooler Master'ın arkadaşlar güç kaynağını aldım. Özellikle güçlü bir sistem toplayacaksanız benim sistemim gibi arkadaşlar oyun bilgisayarı açısından kesinlikle altı yüzden, altı yüz watt'tan aşağı düşmemeye çalışın. Yani bu çok önemli. Bir de seksen plus, e, olmasına özen gösterin. seksen plus nedir arkadaşlar? Bu bir sertifika, bir güçmüş. Yani şöyle söyleyeyim size. E, yüzde seksen Verimlilik, hani güç ve şöyle söyleyeyim size. Mesela bunu, e, bilgisayarınıza taktığınız zaman bilgisayarın içindeki işletim sistemi, anakart, bütün sistemleri yüzde seksen bir verimlilikle çalışıyor. Devamlı yüzde seksen. Ee, öyle söyleyeyim size. Onun için bu güç kaynağı da çok çok önemli. Yani altı yüz wattın altına düşmeyin mümkün olduğunca ve seksen plus ibaresi olmasına muhakkak dikkat edin arkadaşlar. Bu çok önemliymiş. Bunu da öğrendim. Ee, gelelim soğutucumuza. Ya bu çok böyle, e, ne seçtiğiniz çok fazla önemli değil, açık konuşayım. Ben sıvı soğutma almadım. Hani birazcık da bütçemi düşünerek, e, hava soğutma aldım. Hyper'ın, e, L E D'li olanını aldım. Yine Cooler Master'ın. Kesinlikle ve kesinlikle öğrendiğim kadarıyla arkadaşlar A M D bir, e, işlemci alacaksanız, işletim sistemi alacaksanız, e, kesinlikle soğutma çok önemli. Havada olabilir sıvı soğutma ama muhakkak almanız lazım çünkü çok ısınıyormuş. Özellikle bin yedi yüz X, iki bin yetmiş X, yani A M D genelde ısınıyormuş, öyle söyleyeyim size özetle. Kesinlikle bunları almak çok önemli. on altı gigabayt RAM'im var. iki bin yetmiş GeForce R T X M S I'nin ekran kartı var. Anakartım dört yüz elli, B dört yüz elli. İşlemcim bin yedi yüz X. Bu sistem bana arkadaşlar sonuç olarak ne sağlıyor? Bu sistem bana sonuç olarak, e, oyunları arkadaşlar high'da, very high'da oynayabilmeme sağlıyor. Yüksek F P S, e, rakamlarına ulaşabiliyorum. Oyunlarımda on altı gigabayt RAM'im olduğu için herhangi bir takılma yaşamıyorum. Renderlarıma da takılmadan hızlı bir şekilde, akıcı bir şekilde yapabiliyorum. Ee, bunun yanında almış olduğum yani sekiz bin dört yüz elli, e, T L'lik bir sistem bu. Hani iç kasanın içini kastediyorum kasayla birlikte. Onun dışında yapmış olduğum bir takım harcamalar var. ViewSonic'in, e, ekranını aldım arkadaşlar, monitörünü aldım. O da şöyle söyleyeyim, özellik bakımından yirmi dört inç, e, yüz kırk dört hertz, e, ve bir milisaniye, e, değerleri var arkadaşlar. Bu değerler bana ne sağlıyor? Bu değerler kesinlikle bir milisaniye olunca özellikle rekabetçi oyunlarda, F P S oyunlarında bana çok büyük artış sağlıyor. P U B G gibi olsun, işte Fortnite gibi olsun. E, daha hızlı tepkime süresi olduğu için hani ateşi ediyorsun bam diye vuruyor yani. Öyle söyleyeyim size. Daha basit anlatayım. Bu şekilde bir özelliği var. yirmi dört inç bana yeterli geldi. Hani daha fazla, daha büyük, gerçekten daha büyük olurdu bence. Yani şöyle bir karşıma alınca tamam dedim. Bu yirmi dört inç yeter bana.
E, FreeSync özelliği var. İşte yani gayet yeterli, güzel bir sistem. Almış olduğum tabii ekipmanlarla birlikte toplamda bana on bin T L'ye mal oldu arkadaşlar. Ama gerçekten yıllarca kullanabileceğim bir sistem aldım. sekiz çekirdekli bir işletim sistemi, işlemci. Onun yanına da sekiz gigabayt RAM'i olan, e, çok güçlü bir ekran kartıyla destekledim ve on altı gigabaytlık bir RAM alınca da anakartında daha yeni jenerasyon olunca, yani üç yüz elli dört yüz elli serisi olunca gerçekten de sağlam bir oyun bilgisayarı oluyor arkadaşlar. Yani sağlam bir bilgisayarın özellikleri bu. Son olarak da şundan bahsedeyim arkadaşlar size. Söylemeyi unuttum. Ee, Seagate iki terabayt hard diskim var. iki terabayt almamın sebebi ne? Çünkü hani bir, neden bir değil de iki? Çünkü iki terabayt almamın sebebi arkadaşlar, e, bir oyun kanalım olduğu için, e, hem oyun kanalı hem aynı zamanda yabancı dizi ve yabancı film içerikleri de koyacağım için, e, pek çok hani render'dan video montaj, kurgusal montaj, pek çok video editlemesi olduğu için arkadaşlar bu işler için de belli bir kapasite gerekiyor haliyle. Bu yüzden iki terabayt olarak seçtim. İyi de bir seçim oldu. Hani, e, kanalımda hakkında kısmında arkadaşlar sistemimi daha detaylı bir şekilde, e, yazısal olarak da görebilirsiniz. Ben zaten aşağıya da açıklama kısmına da size, e, sistemimi koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için iki adamın kanalında bu sistemi itopya nokta com'dan almış olduğum bu oyun canavarını <laughs> hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.